Canlı oyundan herkese merhabalar. Ben Mustafa.
Eh, eh. Ben de Gazi.
Sen de Gazi, hadi.
Gel hadi gidelim.
Hadi hayır. Ee, bindim bile.
<laughs> Oğlum niye bilmiyorsun ya? Ha.
<laughs> Dur arkadaki araca bineyim hadi.
Oğlum ben saklandım ya. Sana cevap vermeyecektim ama neyse.
Ee.
Gerçi kafanın üstündeki resim gözüküyor.
Allah!
<laughs> Aa, sen şimdi orada kaldın dur. <laughs>
Ananı avradını. Harbi diyorum kaldım burada.
Çıktın mı sen de? Bekle mi?
Çıkamadım, kaldım burada. Devam devam koş.
Ne bu?
Ee.
Lan.
Ee. Aha araç durdu.
Bak yine durdu burada.
Yine dediğin.
<laughs> Durup durup duruyor lan.
Lan.
Az siktir Mustafa. <laughs> Yardım et.
Ne oldu lan?
Ne oluyor? Duvarın içine girdim. İçine girmiştim. Olsun.
Oh.
Aa Cimen. Arkada ne işi var lan bu adamın?
<laughs>
Kaçıyor. <laughs> İmdat. Arabayı getir bari, içine binmeye çalışayım. Başka türlü kurtulamam buradan. Lan gel gel gitme. <laughs> Oğlum gidiyor lan.
Hadi görüşürüz. <laughs> Şaka ya şaka, seni hiç bırakır mıyım?
Ay. Ay. Arabayı buraya koy da.
Tamam bırakıyorum, hadi görüşürüz.
Ya <laughs> oğlum çok uzağa gittin lan, o kadar şaka yapma bana. O şekil gel, ben yanına binmeye çalışacağım. Biraz daha öne, biraz daha öne, biraz daha, az daha. Biraz geri. Dur. Bence direksiyon koltuğuna binmem lazım. Burası işe yaramıyor.
Hadi bin.
Döndür bari. Mustafa, kendimi öldüreceğim en son.
Gazi eve bırakayım mı seni?
Mustafa.
İyi.
Dedi, as.
Az siktir.
Bir çektim. Ben kendimi öldürüyorum yemin ediyorum. Sen öldürme de. Lan canım da gitmiyor. As. Oğlum canım niye gitmiyor? Son dört canım kaldı. Bu ne lan? Araba bari binmeye çalışacağım. Sakın ateş etme. Lan arabayı niye uzaklaştırıyorsun?
Öldüreceğim kendimi.
Kendini öldür bari. Uçur havaya.
As.
Arabanın oraya git.
As siktir.
Kaç canım var? Allah.
Artık öldüm.
Geber ama. <laughs>
<laughs>
Sen, ben nasıl çıkacağım? Şu arabayı bana arkadan ittirirsen şuradan. Şuradan görüyor musun?
Tamam dur.
Buradan ittir. Bu öne havaya kalkarsa ben anca öyle binebilirim.
Dur dur geliyorum.
No. Burada doğma sen de Mustafa. Ya yine aşağı düşeceksin şimdi.
Aha düştüm.
Ya bırak onu ya.
Yürü git lan. Araba mısın sen?
Ez beni. Heh, aynen öyle. Ama biraz geride kaldı. Heh. Fuck you bitches. <laughs>
<laughs>
Gebereceğim.
Aha kaldı burada.
Mustafa şu eve girelim mi?
Acaba.
Bence girmeyelim. Ben o eve hiç gözüm Ne diyorsun?
Bence de girmeyelim.
<laughs> Gitmeyelim. Ya şunları öldürüyorlar hemen. Ben bölümü geçeceğim abi. Burada durmayacağım. Bir dakika daha duramam. Vallahi denizin dibine ben gidiyorum abi.
Hello motherfucker.
Ben geçtim abi. Nasıl geçtim bilmiyorum ama. Aynen.
Ben de geçtim hadi.
Bunlarla uğraşmayalım ya.
Yani bunlar ufak tefek şeyler.
Bence biraz geride dur. Tehlikeli yerdesin. Hacı hacı. Stop.
<laughs>
No.
Oğlum arkadan koşuyorlar lan.
Bak tehlikeli sularda yüzüyorsun olan bana oldu. Soldan. Bak oradan uç, uçacaksın Mustafa. Yani. Ya, bak inadına mı yapıyorsun oğlum?
Hayır.
Burada da beklemeyelim ya.
Oo benim araç kaldı burada, tıkandı. Niye?
İn gel ya, boş ver. Burada araç vardır belki. Vallahi ben şu şey aküleri koyup hemen gidelim derim. Sen ne dersin?
Ben de öyle derim.
Yalnız aküler neredeydi? Aküler. Üç tane akü olması lazım.
Aldım aldım geliyorum.
Ben iki tane koydum oraya. Hiç bekleme yapma, direkt gidelim. Kapı açılacak şimdi. Gelsen oğlum.
Geliyorum.
Arabayı niye bilmiyorsun?
Şerefsizin evladım. Mustafa sıkıntıda şu an. Gördüm seni. Kapır bir reload.
Oğlum.
Action yapalım. Beni vurabileceğini sanıyorsun, yanılıyorsun.
<laughs>
En sevdiğim bölüm Mustafa.
Neresi?
Deniz Feneri.
Ha, şu bölüm. Ben niyeyse hiç sevmiyorum böyle bölümü. Hadi yarış.
Hadi.
Koş.
Deniz fenerine ilk varan dondurmayı alır Mustafa. Ya ben sadece ileri tuşuna basıyorum. Araba kendiliğinden dönüyor zaten. Ona göre ayarlanmış o.
Hadi bakalım ya. Aa, bir dakika. <laughs> Kaldı öyle.
Değil.
Lan çık, yapacağım lan. Çık. Arabayı çek.
Yap hadi. İzin veriyorum.
Allah belanı.
Hadi gir. Hadi gir gir. Aslında düşmanlar geldiğinde içeride beklersek ölmeyiz.
Hey, hey. Arabaya binilmiyor. Ben bu arabayı atayım ya aşağıya.
Ben binemiyor muyum ya? Baksaydım. Lan patlayacak. Aha. Peki bunu.
Headcrab.
O zaman al Mustafa. Ohoho. Mother. Bu evin içine girersek daha güvenli bu ev.
Gelsene şunları hemen öldürelim.
Geldim zaten.
Yardım. Diğeri, diğeri, çabuk çabuk, diğeri nerede?
Öldü mü buradakiler?
Yo, evet.
Diğeri oradan gelecek. Sen karşı tarafta dur, ben burada. İkimizi ateş etmesinler. Sen burada dur. Ben burada duruyorum. No. No way. No way. <laughs>
Hay Allah'ım ya.
Eee ya.
Buna yetişemeyeceğiz.
Bunlar nereden geldi lan? Bak bak. Evin içinden doğuyor bunlar herhalde Mustafa'cığım. Geberin analarının kuşları. Sen onları öldür de ben şu şeyden gelmelerini engelleyeyim bari.
Onların hepsi gitti gitti.
As mermi bitti be. Şansa bak.
Yani.
İçeride hala vardı ha.
Gunship mi? Oha. Oğlum daha şunlar. Bir tane ileri gitti Mustafa. Haberin olsun. İleri gitsene bir. Ben bunları halledeyim. Öleceğiz yoksa. Git onu öldür.
Geçemiyoruz, geçemiyoruz ileriye.
Gunship geliyor bu arada. Yukarı çıkmamız lazım ona. Run Forrest. Run.
Winter is coming.
Ee, burada mermi. Neredeydi? Yukarıda mıydı? Kimsiniz lan? Biz şehir on yedi çocuğuyuz. Ayık olacaksınız. Burası şehir on yedi. Gunship bazukaları yedi. <laughs>
Aa bir dakika, bende camlarda hata var la.
Ya oğlum. <laughs> Benim bazukayı ateş ediyor hala bu şerefsiz. Bak bak iki saattir benim bazukayla oynuyor. <laughs> Ah. <laughs> Ya oğlum o benimdi ya. Koş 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 koş. Winter is Ferris. Come in here. No.
Health, health ver lan bana, health, health.
Help, help. Bir health var Mustafa'cığım. Aşağıda vardır. Hepsi benim. Hepsi benim olacak. Bak ben aldım. Sana da kaldı burada. Okey dog. Çok. Niye konuşmadı bu?
Hadi git.
Yüzünü beğenmedim bunu. Asi. Oğlum ben ileri basıyordum zaten. Senin yanında başlayınca. Gel gel ya, bırak onu. O şerefsizin evlatlarının çocuklarının torununu oğlu.
Çat etti anasını satayım.
Bu yumuşak böcek şeyi var ya.
Ha.
Örümcekler bizden oluyor. Oraya kadar gideriz artık. Oradan sonra bitiririz.
Olabilir.
Zaten bundan sonra oraya gidiyoruz. Direkt. Ama burada biraz sıkıntılı Mustafa. Kuma basmak olsun mu? Hızlı mı koşalım? Yoksa yavaş yavaş üstlerinden mi atlayalım?
Yavaş yavaş üstlerinden atlayalım.
Bak. Bir hatanı yakalamayayım.
Lan yürü git.
Peki. Yürüyerek gideceğim şimdi, bekle. Açılsın.
Şu anda seni bekliyorum ha. Yani şu anda senin yüklemeni bekliyor. <laughs>
Ya benim yükledim de işte Mustafa, yani yüklendiğini ben sana belli etmeye çalışmıyorum. O yüzden böyle bilerek bilgisayar kassın diye başka şeyler açıyorum.
Bilgisayar o kadar hızlı ki, hızlandı ki yavaşlamaya başladı. Asıl ben seni bekliyorum.
Hold still, Laszlo. You there! Stop where you are! Stay on the rocks!
Mustafa,
Heh.
Don't step on the sand and make the antlions crazy!
ben yolumu şaşırdım lan. Neredeyiz?
Laszlo, don't move!
Evet, yolu şaşırdım.
No.
Ama burada şeyler var.
Help!
Oğlum ölmesin o, dur. İstemedim o adamın ölmesini.
Dear God! Poor Laszlo!
Güzel.
Finest mind of his generation!
Al.
We were such
Neredesin?
Buradayım.
Neredesin lan?
We were heading for the Vortigaunt camp, hoping to pick up some bug baits and these damn things would lead us along.
Eyvallah.
Vuracağım lan seni.
Now,
<laughs> Hepsini yedi ya.
I know you tried to help.
Hadi gel.
I'll be with them a while.
Ee, dur bakayım. O zaman dur dur dur. Sırayla. As no no no.
<laughs> Az siktir.
Ben e, silahla iteyim, sen vur. Güzel taktik oldu. Bak böyle düşeriz işte. Ben atla deyince sen de atlarsın. Neyse bunlar kolay. Şöyle yapalım bak dur. Abi durmuyorsun ki sen.
Lan. O şeyin üstünde durulmuyor lan bir türlü.
Şuraya gittin mi hiç sen Mustafa? Şuraya.
Yok. Ne var orada?
Gel buraya.
Lan!
Sen niye yine arkanda orada var? Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Harbi öleceğiz.
Lan senin yapacağın işe.
Arkanda ne var Mustafa? Bekliyorlar. Aslında beklemeleri iyi biliyor musun? Onlardan fazla çıkmıyor. Biz şimdi koşsak bunlar peşimizden koşacak sadece. Oo, kaç kişi öldürdü Mustafa?
Bilmem.
Ben otuz bir kişi. Yine mi yere değdin?
Yok da değmedi bu sefer.
Şuraydı galiba benim dediğim yer Mustafa. Şu ilerisi bak. Hiç oraya gittin mi sen? Şuraya.
Yok.
Oradan bir mağara var, yerin altına gidiyor.
Allah Allah.
Yani ben bir kere gittim oraya. Gidiyor yani bayağı.
Deneyelim.
Boş ver ya.
Gel gel deneyelim gel.
Ölürüz bak.
Gel hadi gel.
Git sen oradan taşların üstüne atla, ben bir şekilde geleceğim buradan. Ben geri gelemem oraya. Ben geleyim mi? Bak örümcek çıkar gelirsin. Aa çıkmadı lan. Az çık. Bak görüyor musun?
Aa bu kadar mıymış lan? Ben hayalimde biraz daha farklı hatırlıyorum. Sen mevzuyu kaçırdın. Tam kumun üstüne düşüyordum.
Hı.
Örümceğin teki bana bir vurdu. Taşın üstüne düştüm. Şansı. Sağ olsun. Var olsun. Ee, illa ki kuma basacağız Mustafa. Winteris Bey mi?
Hı.
Ha. Şu kutuyu buraya getirmemiz lazım.
Lan!
Senin uzmanlık alanın değil buralar. Şu makineden hiç zıplayamıyorsun.
Havada vurdum anasını. Gazi ebene!
Ne oldu oğlum ya? Yine ben ne yaptım?
Sana çarptım, at aşağı düştüm.
Ah. Nasıl koşuyor? Git şu ilerideki makineyi çalıştır bari. Ah onu çalıştıramayacaksın ama. Dur ben onu çalıştıracak makineyi biliyorum burada. Çalıştırıyorum. Çalıştı mı?
Ay galiba evet, şimdi çalıştı.
Run!
Mermiler bitti.
Mustafa. Gelsene bir, bir şey deneyeceğim.
Ee.
Harbi eğildi ya adam. <laughs>
Gel bir şey deneyeyim sana. Gel.
Bana olur herhalde.
Aha ah be, oluyordu yine. Dur.
Şimdi şöyle bir şey mi yapalım?
Dur sakın kıpırdama dur.
Oğlum neyle uğraşıyoruz ya?
Kalk şimdi, ayağa kalk. Kalk.
Kalkamıyorum. Kalkamıyorum diyorum sana. Ay şimdi kafama girecek ama.
<laughs>
Aa!
Canım mı gitti?
Mustafa. Şimdi buradan karşıya şey geçelim bari. Şuraya.
Aa Gazi.
Hop ya.
Ş, E'ye basılı tutsana.
Neye göre?
E'ye basılı tut normal olarak.
Basıyorum. Silah.
Elin aa, silah gidiyor.
Ha, onu biliyorum. Bak şöyle yapalım Mustafa. Bak şimdi. Ben sana yol açacağım.
Hı. Hı.
Yani en azından şu çıkan örümcekleri öldürürüz. Bir daha çıkmaz. Şuraya geçene kadar.
Dur sen atlama şimdi. Sen bana oradan eşyaları ver.
Ya yardır gitsin, ne uğraşıyorsun ya.
<laughs> Hakikaten lan uçalım biraz.
Winter is coming.
O ileridekiler niye gelmedi?
Niye, niye gelsinler?
Sen bir aşağı atlasana Mustafa. Benim burada hep yapmak istediğim şey atlayıp geri gelmek. Heh, buradan öldüreceğiz abi onu. Tabii ben düşmezsem otomatik. Bir daha atla sen. He.
E buraya nasıl geleceğim?
İn bir daha. Bakayım beni aşağı atacak. Aha ananı satayım.
<laughs>
Şerefsiz. Bir planım vardı. Arkadan <laughs> Or. Dur ben geri yukarı çıkacağım. Or. Çekil be. İşe <laughs>
Eh.
İn ya. Sen oradan öldürürsün artık bir canavar.
Otomatik aşağı attı.
Değil mi? Ananın avradının orayı. Orru.
Lan örümcekler, ufak örümcekler de mi vardı?
Şimdi ufak mı oldular?
Cover me while I reload.
Az önce. <laughs>
<laughs>
La la la. No no no.
Cover me while I reload.
No no no. <laughs>
Gel gel, bu örümcekleri buraya çekelim. Gel gel.
Ateş eden var mı orada?
Var var gel.
Sen küçükleri öldür bari. No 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 no. Lan.
En azından ufakları yesin o.
Bak bir de oradan kanı çıktı. Döndü bir de. <laughs> Ne oldu? Trick. Oh no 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 no. E bana bana.
Ye bunu. Bunu da ye.
Daha gitsene oğlum.
Bunu da ye.
Lan git ya. Oğlum <laughs> gitsene. Sıkıştırdı beni buraya. Tecavüz. Lan.
<laughs>
<laughs> Allah Allah Allah.
Oğlum bana doğru gelsene ya.
O kadar bozuk attık. Pompalıyla mı öldürdün lan?
Şş, oğlum lan sen niye gidiyorsun?
Abi buraya çekti beni. Köşeye sıkıştırıyor. Bir planı var herhalde. Şunu öldür ya şu örümceği. Gel lan. Gel lan. Ananın.
Ya. Oğlum bak git.
Of.
<laughs> Au.
Öldürmen lazım artık onu.
Sen öldün mü?
Evet öldüm.
Bana tek atarsa biliyorsun ne olduğunu Mustafa.
Aynen.
El Toro.
Cover me while I run.
Aha. Koş lan.
Oba. Kimsiniz lan? Kimsiniz? La amına kodumun.
Hmm.
Ben öldürdüm ben. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm diyorum. <laughs> Ne yapıyorsun?
Hmm.
The Freeman will do wise to heed our extraction of the Myrmidon's
Beni itiyor. Ben öldürdüm bunu.
Kenara çekilsen oğlum, adam işini yapsın.
aeroponic The process is not entirely hygienic, therefore stand aside.
Sıkıştırdı beni. Bu da sıkıştırdı. Onu ben öldürdüm. O mu? Hayır ben. Yes. Benim. Abi nerede?
The Freeman will have need of these ferropods on the paths ahead. Gather them now.
Vıcık. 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 Abi bu ne istiyor benden? Bak şuna. Hey! Kezzap atıyorlar.
Well, Doctor Freeman, you're a regular antlion now.
Mustafa. <laughs> Mustafa.
Hı.
Bana baksana bir.
Hı. Heh. Eee.
Çöl alakan, çöl alakan.
Tar.
Furkan'ın
Işkırık tuttu ya da.
The Freeman must excuse us. It is rude of us to commune by flux shifting in front of those whose portal inputs are impaired. Yes, we will vocalize in the auditory language of the man.
Get going, Doctor Freeman. Nova Prospekt is just ahead. One man alone wouldn't stand much chance going in there.
Mıncık, mıncık, mıncık,
But a man with a pack of antlions, well,
The Freeman honors us by his presence.
mıncık, mıncık.
Follow.
Hadi lan.
Bir sağ tıkla bakayım Mustafa. Sağ tıkla. Böceğe sağ tıklayınca nasıl oluyor? Görebiliyor musun şu an?
Evet görüyorum.
Gözükmüyor bende ama sen sağ tıklayınca. Sen sağ tıkla. Bir de elinde bazuka işareti var. Yani bir kırmızı ışık var.
The Freeman will now be instructed in the use of theropods. Attend now and learn to shepherd antlion with the so-called bug.
Sana saldırtıracağım.
The Freeman has done well.
Vortiga'da saldırtıralım gel.
Freeman can also point to the appliance to attack the field.
Ya Wardi.
Observe the training mannequin and mark it well in your
Oğlum örümceklerin kafasını güzel yaptık lan.
The Freeman again excels in all tasks.
Abinize gelin abinize. En güzel var burada. Up var, eş var, roj var, tuj var. Gel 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 gel. Oğlum kez bakıyorum.
Now,
Dur ya, en sevdiğim konuşma bu.
apply pressure to your Therabot to signal the appliance in your command to follow you.
Eli Vance.
The Freeman shows his excellence in all things. And now this one must bid the Freeman farewell.
Saldırın lan.
Nova Prospekt lies just beyond you. Remember well what you have learned here. The Eli Vance has greatest confidence in you.
Adamım ya. En çok bunu seviyorum burada, biliyor musun? Bu bölümdeki Vertiganlardan arası bu. Fuck you bitches.
Hadi bitirelim.
Abi burada oyun müziğinin sesini açmadan duramam ben.
Oğlum gitsene hadi. Bölümü bitireceğim lan hadi. Evet arkadaşlar, bu partın sonuna geldik. Bizi izle-, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler diliyoruz.
Ne seviyorlar? Hayır.
Kendinize iyi bakın.
Hayır.